Merhaba benim YouTube ailem. Bugün yapacağımız video bu yavru kümesi var ya en sağdaki, aslında en sağdaki, en soldaki, en ortadaki demek yerine bunlara birer isim bulalım. Ve ben şu kümes dediğimde en azından o kümesin şeyi belli olsun, yeri belli olsun. O yavru uçum kümesinin yanındaki o küçük yer var ya, oraya alıştırmamız lazım. Giriş çıkış yerinin orası olması gerekiyor. İsterseniz onlara güzel bir giriş çıkış alıştırma yeri yapalım. Hadi hep birlikte. Dikkat ederseniz mısır ekeceğimiz yere ekemedik. Tabi evdeki hesap çarşıya uymuyor. Olmadı. Artık bir şekilde yapacağız. Daha önceden söylediğimiz bu yan tarafta sökmüş olduğumuz yeşil teller var ya, bu güvenlik koridorunu. Geldik, telleri söküp buraya koyduk ve ben gittim hemen şu boncuklarımla şeyimizi verelim. Telimizi birazcık tel bir de kelpeten yardımıyla kübik bir sistem yapacağız ki şöyle gel bakalım, gel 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 gel. Bu yerdeki telleri kullanarak buraya bir kafes sistemi yapacağız ki güvercinler buradan dışarıya girip çıksınlar. Buraya alıştıralım diye. Aynı zamanda arkadaşlarımızdan birisi söylemişti. Dedi ki benim aklımı okudunuz hocam. Burayı kıracağız. Kırıp yukarıdan girmeleri ve buradan çıkmalarını deneyeceğiz. Bunu da ona göre bir modifiye yapacağız arkadaşlar. Güvercinlerimiz alttan çıkacaklar, üstten girecekler. Alttan çıkacaklar, üstten girecekler. Umarım onu alıştırabiliriz. Tabi biraz sanayi tipi işler oluyor ama elimizden geleni de yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar derken en büyük önemli şey bu güvenlik. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tellerimizi de kullanmadan önce şu bileziklerimizi takalım. Ondan sonra arkadaşlar tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle. Hadi bakalım. Hey adamım. Evet, şimdi neredeymiş benim boncuklarım?
Evet. Ah, aşırı şekilde arkadaşlar, aşırı şekilde büyüdüler. O yüzden korkuyorum incinir diye bir deneyeceğiz. Eğer sağ ayağında oluyor değil mi bunlar? Evet, sağ ayağında oluyor. Deneyeceğiz. Eğer olursa boncuk olacak. Üç parmağını bana daha önceden Osman bilezik nasıl takılır onu göstermişti. Üç parmağını şöyle, tırnakları o kadar sivri ki. Üç tırnağı nerede bunun? Üç tırnağı. Sanırım olmayacak arkadaşlar. Çünkü çok irileşmiş. dört yüz on iki ya da dört yüz on üç dediğimde bakın gördüğünüz gibi sığmıyor. Sığmadığı için de ben incitmemek adına maalesef boncukları takamıyorum. Zaten içimden de takmak geçmiyordu. Öyle markalamak istiyordum ama gerek yok. Şöyle dışarıya çıkalım. İsterseniz şöyle bir bakalım. Hava da güzel. İlk defa böyle bir dış dünyayla tanışsın benim güzel boncuğum. Gel bakalım gel. Nasıl arkadaşlar? Bu beyaz başı annesine benzeyen. İsterseniz bir dışarıya çıkarayım, şöyle bırakayım mı? Sizce nasıl olur diyeceğim de şöyle. Bakın arkadaşlar. Dış dünyada, doğal dünyada çok tatlı olmuşlar değil mi? Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Seni boncuk seni. Kuzu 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 kuzu. Şöyle güzelce bir güneşini alsın değil mi arkadaşlar? Ben şimdi bunu daha fazla, yeni tülediği tüyleri görüyorsunuz. Daha fazla rahatsız etmeyeyim. İçeriye götüreyim, olur mu? Çok güzel. Hadi o zaman. Biraz güneşlensin diye dışarıya bırakmak istiyorum ama bakın ben annesi zannediyor. Bu da çok güzel bir şey. Hadi o zaman ben bunu alıp şeye götüreyim. İçeriye götüreyim. Olur mu? Hadi gel. Gel kuzum gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel kuzucuk. Evet. Diğer kuşlar vurmasın diye ben onu kendi yuvasına götürüp bırakayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yuvasına girdi. Maşallah maşallah. Evet. Şimdi gidelim işe, kaldığımız yerden devam edelim. Telimizi ve kelpetenimizi, iğne gibi ya onun şeyleri var ya. Telimizi, kelpetenimizi ayarladıktan sonra arkadaşlar başlayalım. üç beş tane şöyle kısa Teli çok fazla incitmeden, sağa sola da saldırmadan. Hadi bakalım. Şuraya bir dayayalım bakalım. Birincisi burada. İkincisini de getirelim buraya. Bunu buraya dayadıysak sonuna kadar birazcık tek başıma olduğu için biraz problem olabiliyor. Şimdi ben bunu kaldırayım güzelce. Bu tellerin özelliği gerçekten bayağı bir işe yaramaları. Yani ufak tefek işlerimi bununla yaptığım için çok güzel işe yarıyor. Hemen teli şöyle kenardan bağlayınca bakın şöyle. İşte bu. Birincisi bu. Kolay yani diğerleri gibi değil. Ufak tefek telleri de böyle etraftaki parçacıkları da atarsak güzel şeyler çıkacak ortaya. Bir tane oradan yaptık. Bir tane de alttan bağlarsak arkadaşlar sanırım güvercinlerin kaçacağı yer olarak bir yer kalmaz. Ben hemen bunu burada sıkayım, bağlayayım. Evet. Hani sıkıştığı zaman kaçmasınlar. Buraya alıştıktan sonra da bunu kaldıracağız. Bu portatif bir alıştırma kafesi diyelim arkadaşlar, dostlar. Ben şu kafesi kaldırayım buradan. Şöyle. Şundan dolayı kaldıracağım. Bunu tekrar yapacağız ama tabii bunu modifiye etmemiz lazım. Tam istediğimiz gibi değil. Bunun şöyle şunu biraz şöyle açalım kenara doğru kapı gibi. Ben buradan rahat çıkabileyim. Yoksa çıkamayacağım. Şunu da o neredeydi? Bu büyük olanı da yukarıya yapmamız gerekiyor. Hadi bakalım. Asıl dananın kuyruğunun koptuğu yer burası. Değil mi? Hadi bakalım nasıl yapacağız? Şuraya yukarıya doğru değdirelim. Biraz geriye alalım mı? Yok. Başaracağız. Evet. Şuraya koyduk. Bunu da isterseniz Allah. Ah parmağım. Ya. Arkadaşlar video çekmenin ne kadar zor olduğunu görüyoruz işte. Allah tepem. Kovboy şapkam. Eyvah. Şimdi tepeme düştü. Red Kit'in maceraları gibi. Ben biraz önceki gibi şunun ucunu ucunu bağlayayım. Kalın tellerle bağlamak istemiyorum. Problem oluyor.
Şu uçtan bağlarsak herhalde burası tamam olacak diye düşünüyorum. Tam iki buçuk metre uzunluğunda arkadaşlar. Hani sormak isteyen olursa bu beş milimlik sanırım. beş mi dört mü? Telci Ferhat'tan almıştım. Şöyle. Bunu da kaldırırız. Şuraya da dayadık mıydı? üç beş tane daha böyle teli bağladık mıydı? on numara beş yıldız olacak dostlar. Gerçekten siz bile beğeneceksiniz. Bu arada etraftaki tel parçacıklarını kullansam hiç fena olmaz. Çünkü sürekli tel kullanmaktan her yer tel manyağı Allah. Arada bir böyle ufak tefek kazalar oluyor. Onu da artık görmezden geleceğiz. Evet. Ufak bir kaza geçirdim. Bir an için parmağım gitti zannettim ha. Ben yanlış teli bağlamışım. O nasıl çıktı? İşte her şeyin başı güvenlik. Başaracağıma eminim. Hadi bakalım bir kez daha deneyelim. İki buçuk metreye bir buçuk metre olduğu için biraz ağır. Ve gözenekleri de ben bunu bağlarken nereye bağladım acaba? Hangi hangi akla hizmet ettim de öyle bir şey yaptım ya? Yani gerçekten
Bence bir
değişik bir matematiksel hata. Yani güya teli sıktım, bağladım, güvenlik dedim ama dediğim gibi olmamış. Ben bir daha bağlayayım onu. Allah Allah. Bindiğim dalı kesmek gibi oldu ha. Bir daha hadi. Bu sefer kesin yapacağım. Hadi bir, iki, üç. Bu sefer oldu. Ama bu sefer daha güvenli takılmam lazım. Çünkü şurayı da üst üste koyarsak o zaman sıkıntı olmayacak. Şunu da gel bakalım. Sen de şuraya bağlayalım. Burada kalın tel kullandım. Bak işte kalın olunca bırakmadı. İnce oldu muydu direkt açıp gidiyor. Şurada bak bak bak. Yavaş yavaş ıslıkla alıştırdığım için boncuklarım şey yapmaya başlıyor.
Ha, şimdi normale döndü. Biraz önce öyle değildi ama. Ben bu arada normale dönse de hiç önemli değil. Her yerden dikiş atmam lazım. Dikiş atarsak o zaman daha güvenli olur diye düşünüyorum. Evet. Şimdi şurada bir eğrilik var ama hadi bakalım, gel gel gel. Evet. Şöyle olursa oldu gibi ya. Oldu gibi ama ben nereden çıkacağım? Evet. Şimdi şu tarafı da yükseltmemiz lazım. Dostlar, ufak tefek kazalardan sonra Efe Ege de kaza geçirdi. Onun ufak tefek kazalarından sonra biz başladık daha hızlı çalışmaya. Birlikten kuvvet doğar sözüyle ben birazcık Ege'den yardım aldım. İnkar etmiyorum. Arada bir kavga ediyoruz ama sağ olsun. Baktı ki gariban babası problem yaşıyor. Ona yardım etti. Ben de hızlı bir şekilde bitirmek için elimden geleni yapıyorum. Şimdi kuşlar kaçmasın diye ben hemen arkadaşlar şu mini konargamızı görüyor musunuz? Mini konargayı bir an önce bitirip işimize bakmaya çalışıyorum ama tabii teller beni çıldırtmak için elinden geleni yapıyorlar. Tabii kalın tel olunca parmaklarım da uyuşmaya başladı. Bir zamanlar demirci atölyesinde çalışmak için heyecan yapmıştım. Parmaklarım kelpeten gibi olmuştu. Şimdi onu kullanıyorum. İşte bu. Gördüğünüz gibi dostlar, bakın kafesimiz. Ufak tefek böyle kaçacak yerleri var gibi gözükse de güzel oldu. Bir iki yer var böyle ayrıntılı. Dikkat etmemiz gereken o ayrıntılara da tel parçaları koyalım ama şimdi aradığın zaman bulunmaz. İşte burada var. Daha fazlasıyla var. Evet. Ufak tefek dikişler atacağız. Kuşlar kaçmasın diye. Ondan sonra dostlar kuşlarımızı burada güneşlendire güneşlendire alıştıracağız. Nasıl arkadaşlar, iyi mi? Fatih Yüksel. Senin dediğin gibi oluyor herhalde. Bak bakalım. Herhalde oldu. Kafesimiz on numara beş yıldız oldu. Tam böyle kaplan kafesi gibi oldu ha. Fena da değil. Şimdi ben şunu şu üstüne bir de şöyle geçirdik miydi? Tamam. Bundan sonra demek ki alıştırma yeri yapacağımız zaman böyle bir şey yapsak on numara beş yıldız olur.
Bu arada dostlar, konarganın üzerine atmış olduğumuz yemleri gençler yiyorlar. Şimdi oradan hepsi direkt kafesin içine girecekler. Yani giriş çıkış yerlerini öğretmeye çalışırken aynı zamanda onları güneşle buluşturuyorum. Artık buradan sürekli beslenmelerini yapacaklar arkadaşlar. Yavrular da artık iyice kendine gelmeye başladı ve e, tabii uçup da bir saat iki saat sonra geldikleri için dönüş yerlerinin burası olduğunu alıştırabilmek biraz bizi zorlayacak. Ama tabii dediğim gibi her şeyin başı eğitim. Bizim bunları güzel güzel sabırla eğitmemiz gerekecek. Yandaki kafesimizin yapısı böyle oldu arkadaşlar. İsterseniz ben gideyim kafesi tekrar size göstereyim ve videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Gelin bakalım. Bu arada do- doğanın güzel sarı çiçeklerini de görüyorsunuz. Böyle yan tarafa da girdi. Tekrar hemen oradan giriyorlar. Herhalde alıştılar. Kafesimizi gördünüz. Yeşil tellerden bir, iki, üç, bir de kısa olanı ön tarafa dört parça telden yaptık. üç parçası bir buçuğa iki buçuk metre. Tek parçası da bir buçuğa bir buçuk metre. Ortalama böyle bir dikdörtgenimsi kafesimiz oldu. Konargamızı güzelce ayarlayacağız. Ondan sonra tekrar oraya çakacağız. Oraya girip çıkacaklar, alışacaklar. Tabii birazcık açlıkla terbiye etmeye çalışacağız ama ben kıyamıyorum. Veriyorum fazlasıyla yemi, o da ister istemez biraz sıkıntı oluşturuyor. Hadi bakalım diyelim ve videomuzu burada keselim arkadaşlar. Tabii videomuz biterken ne diyoruz? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, hepsinden önemlisi daha iyi içerikler üretebilmek için öneri ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.